Aga vardınız mı?
Vardık aga. Arabadayız.
Oh.
Durum ne kardeşim?
Park ettiğimiz araçlar işe yaradı kardeşim. Kargaşa çıktı, çıkamadılar.
Güzel.
Aga nereye gidiyorsunuz? Kardeşim. Bana da mı söylemeyeceksin Reyhan'ı nereye götürdüğümü?
Hadi konuşuruz Fırat.
Ulan bunu da yaptın ya. Bunu da yaptın ya. Bırakmayacağım kızım sana. Bırakmayacağım. Ulan. Geberteceğim ulan seni. Ecelin olacağım senin, ecelin. Ha Miran'ın arabası. Vallahi Miran'ın arabası. Buldum kızım. Yetiştim kızım sana, yettim. Reyyan! Reyyan! Geldim kızım, geldim, yettim sana. Dur ulan dur! Geldim kızım, geldim. Senin. Lan! Nerede kızım? Nerede? Siz benim kızıma tuzak mı kurdunuz lan? Ha? Nerede o şerefsiz patronun? Nerede?
Bilmiyorum. Miran benim patronum değil. Dostum.
Lan!
Bilsem de söylemezdim ayrıca.
Söyleyeceksin. Söyleyeceksin ulan! Yetti artık be! Yetti! Evladıma, aileme yaşattıklarınız yetti ulan! Konuşacaksın. Söyle nerede kızım?
Abi yapma!
Hazar!
Yapma oğlum, dur.
Ben durmayacağım. Bunlar duracak artık. Karışmayın siz. Bak, eyvallahım yok. Kızım için ölüme giderim, anladın? Şimdi söyle, nerede kızım? Vururum seni.
Vursana. Vur!
Sen bizi ölümle tehdit edemezsin Hazar Şadoğlu. Korkuttuğun şeyi dert etseydik bu yola çıkmazdık.
Konuşacaksın ulan. Söyleyeceksin. Nerede kızım? Al. Aç şunu. Aç ulan.
Ağlama artık Reyyan.
Seni tanıdığım günden beri oradan oraya sürüklüyorsun beni.
Öyle değil. Öyle düşündüğün gibi değil.
Öyle değil mi? Ne o zaman bu yaptığın ne Miran?
Efendim Fırat.
Miran! Getir ulan kızımı. Getir kızımı. Yeminim olsun bana yaşattığın ızdırabı ödetirim Fırat'a.
Baba, baba bırakma beni burada.
Kızım, kızım sakın korkma. Alacağım seni yavrum, sen sakın korkma.
Boşuna uğraşma Hazar Şadoğlu. Benden başka kimse nereye gittiğimizi bilmiyor.
Ulan Allah'ım bana bahşettiği evladımı alıp alıp durma. Acısının izini sürdürtme bana. Bak yeminim olsun. Vururum lan burada Fırat'ı. Vururum.
Sen kızın için nasıl ölürsen Fırat da benim için ölür. Reyyan benimle kalacak.
Baba, baba sakın elini kana bulama baba.
Kızına zarar gelmeyecek. Ama bizi arama, bulamazsın. Uzaklara gidiyoruz.
Miran. Kapadı şerefsiz. Telefonu kapamış. Telefonu kapatmış. Ulan kimsenin bizi bulamayacağı kadar uzağa gidiyoruz dedi. Benden başka kimse bilmiyor dedi ama sen biliyorsun. Söyle nerede kızım?
Hazar yapma oğlum, dur.
Konuş ulan, alacağım canını bak, alacağım.
Alsana. Ne duruyorsun hadi? Alsana.
Ulan!
Abi yeter!
Ağam yapma.
Hazar dur oğlum, yapma. Hazar nereye?
Kızımı bulmaya.
Baba, haydi başımıza bela olmadan gidelim buradan.
Baba!
Bana bak. O Azize karısına söyle. Kan akacak. Akan kanda boğulup geberecek.
Ya sen ne yapıyorsun he? Katil mi edeceksin sen benim babamı?
Öyle bir şey olmayacak.
Nereden biliyorsun olmayacağını? Ya vurduysa babam Fırat'ı? Sen arkadaşının kafasına silah dayanmış. Sen nasıl rahatsın, nasıl duruyorsun böyle?
Çünkü babanın o tetiği çekmeyeceğini biliyorum. Kızı için bile olsa Hazar Şadoğlu Fırat'ı vurmaz. Vuracak olsa beni vururdu.
Babamın Fırat'ı vurmayacağına eminsin. Ama anneni babanı öldüreceğine inanıyorsun he mi Miran? Madem babam benim kimseyi öldüremez. O zaman ne diye başlattın bu düşmanlığı? Ne diye sürükledin bizi bu cehennemin içine?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.